Küçükken çok hiperaktif bir çocuktum. Daha sonrasında annem ilk başta voleybola başlattı beni. 6 sene boyunca voleybol oynadıktan sonra 6. sınıftayken, o zaman daha voleybol oynarken ben eğitim öğretmenim anneme kürek sporumu yapmamı tavsiye etmiş. Ama o dönem ben istememiştim. Daha sonrasında 16 yaşındayken artık voleyboldan birazcık sıkıldım ve soğumaya başlamıştım. Sonrasında annem tekrardan küreği önerdi bana.
Arzu Hocam Elis'e söylemiş kürek düşünür müsün diye. Elis önce tabii bildiği spordan ayrılmak istememiş. Bir de arkadaşları var kaç yıldan beri. 2017 yazında tekrar bir karşılaştığımızda dedim Arzu Hocam bu kilo alıyor, ne yapıyoruz? Maltepe sahilde Fenerbahçe'de kürek çekiyor. Elis'i de gönderebilirsin. Tamam dedik. Biz bir akşamüstü gittik, sağ olsun önceden söylemiş Berkin hocamız oradaydı o dönem. Berkin hocamızla beraber buyurun dedim. Tamam dedi, siz dışarı çıkabilirsiniz. Yüzme biliyor musun? Biliyorum. Tamam o zaman bu tekne, bu kürek, bin bakalım demiş ve Maltepe sahilde aşağıya inmişler. Bir saat, bir buçuk saatin sonucunda yanıma geldiği zaman ben bu sporu yapmayacağım dedi. Kızlar çok sert davrandılar, ellerim kanadı, hiçbir şey anlamadım falan. Sen bilirsin dedim. Ertesi gün kaçta diye sordum. 5-6 gibi dediler. Ertesi gün bir baktım saat 3.30-4 gibi Elis hazırlanıyor. Hayırdır dedim. Bu o kadar basit değil dedi. Ben 6 yıldır voleybol oynuyorum. Bir sürü kızın arasındayım dedi. Tamam dedim. Tekrar indik suya. Bayağı bir devam etti.
Bazı sporcularımız özel yeteneklere sahip, özel çalışma prensiplerine sahip, özel bir disipline sahip. Bunları o sporcuların ilk geldikleri anda yani performanslarını bir kenara koyarsak bakışlarından dahi anlayabiliyoruz. Elis de bu sporculardan biriydi. Ben çoğunlukla altyapı antrenörü olarak görev aldım. Orada da ilk baktığımız kriterlerden biri yüz ifadesi, gözlerdeki hissiyat, Mana, yani ne hissediyor çocuk? Yaptığı derece, koştuğu süre çok önemli olmuyor. Orada yani yüzündeki ifade, bize yansıttığı duygu önemli oluyor. Elis de açıkçası o sporculardan biriydi. Yani ilk zamanlardan dahi, yani antrenmanlarda gözlerine baktığınızda o isteği, o disiplini görebiliyordunuz.
2017 Ekim ayı ile beraber tamamıyla küreye başladım. Sadece yılda son senemde ergometre yarışına girdim. Genç birle küreye tam başlamış oldum. İlk senemde 2018 yılında Balkan yarışlarına seçildim, milli takıma girdim. Daha sonrasında ikinci sene tekrar 2018'de tekrar Balkan yarışlarına yer aldım. Sonrasında araya pandemi girdi. 2020 yılında da U23 Avrupa'da B final birincisi oldum. Daha sonrasında Galatasaray'dan Merve Nursu ile beraber ekip olduk. İki hafif kilo iki çifte teknesinde yarıştık. Ekip olduktan bir ay sonra İtalya'da Avrupa Olimpiyat Kota yarışlarında 3 saniyeli olimpiyat kotasını kaçırdık.
Çok çabuk bir şekilde yükselip başarıyı yakaladılar. Olimpiyatı da yani yaşları çok küçük olmasına rağmen kıl payı kaçırdılar. Olimpiyat elemesine ekip kurulduktan 3 ay sonra gidildi. Yani 1-2 ay sonra bir olimpiyat elemesi olsaydı şu an onların da olimpiyatta olmasını konuşuyorduk ki ben çok inanıyorum Paris'te onların başarısından bahsedeceğiz. Bu 3 aylık süreçte tabii yeteri kadar hazırlanamadan çok küçük yaşta bir alt kategorideler olimpiklere göre gittiler. Çok da iyi temsil ettiler ülkemizi ama olmadı. Bir dahakine kota alıp çok daha iyi şeyler yapacaklardır.
Sonrasında Zagreb'te World Cup 1 yarışlarında 3. olduk. U23 Dünya Avrupa Şampiyonası'nda 10 ekip arasından birinci olduk.
En sonunda da Polonya'da düzenlenen U23 Avrupa Şampiyonası'nda da tekrardan birinci olarak sezonu kapattık.
Elis Özbay özel bir sporcu. Merve Uslu ile beraber, ekibiyle beraber, ikisini beraber değerlendirmek lazım. Biri Fenerbahçe'nin sporcusu Elis Özbay, Merve Galatasaray'ın sporcusu. Çok iyi bir uyum yakaladılar. Hafif kilo kadınlarda olimpik bir sınıftır. Hem dünya şampiyonu oldular hem Avrupa şampiyonu oldular U23'te. Ve dereceleri çok iyi özellikle. Yani altın madalyanın yanında yaptıkları dereceler 6.59 çok ciddi bir derece. İnşallah Allah bir sakatlık şey vermesin. Paris Olimpiyatları için iddialı bir ekip. Ama bizim bunu hazırlamamız için işte bunlar kulüp şartlarıyla bir yere kadar. Yani bizim çok ciddi Ankara'dan destek almamız lazım. Spor Bakanlığı'ndan destek almamız lazım. İnşallah alırız.
Kürek çok organik bir yapı, onu söyleyeyim önce. Yani biraz insanların özverisiyle ilerleyen bir yapısı var. Ticari amaçlı çok ciddi bir getirisi olmadığı için insanlar sevdiği için küreğe devam ediyor ve o çektikleri eziyetleri gördükten sonra kendinden sonra gelen nesillere bu konuda yardımcı olmaya başlıyor. Küreğe çok özgü bir şey çünkü kürek de ekip sporu.
Çoğu insan, benim arkadaşlarım, işte ebeveyn olanlar, dedik bu sporu biz yönelmeye başlayalım. Dedik yani, dedim ki bu sporun şu güzelliği var. Bir, fizik olarak sizi geliştiriyor. İki, mücadele etmeyi öğretiyor. Üç, acele baş etmeyi öğretiyor. Dört, sorumluluk sizde. Çünkü o tekniği siz çekiyorsunuz. Başka birisi o tekniği ittirmiyor. Bu da otomatikman orada indiğiniz zaman oradan almış olduğunuz yetiler özel hayatınızda, çalışma hayatınızda size itici bir güç oluyor.
Kürek camiası çok küçük. Çok küçük olduğu için ve sorunlarımız çok ortak olduğu için bu birbirine yaklaştırıyor bizi. Yani kulüplerimizin içinde de aslında Galatasaray Kürek Şubesi'nin, Fenerbahçe Kürek Şubesi'nin sorunları çok yakın birbirine. Biz el ele verip ortak bir dünya şampiyonu çıkarınca zaten bizden yukarıya doğru bir silsileyle kulüplerimize hani bunu nasıl beraber yaptığımızı açıklayınca onlar da bu hikayeden çok etkilendi ve onlar da destek olup işte ilk kez beraber paylaşım yapıldı. Merve kardeşimle Elis kardeşim sağ olsun dünya şampiyonu olduktan sonra bu paylaşımı yapıldıktan sonra zaten altta yorumları okuyorum.
Zostają reprezentantki Turcji, które popłynęły w składzie.
İnsan duygulanıyor, inanılmaz güzel bir şey. Yani birlik olduğumuz zaman başarabileceğimiz şeylerde sınır olmadığı, işte iyi ki el ele verdiğimiz, bunu her spor dalında yapmamız gerektiği, insanların temennileri çok güzel. Sadece güzel bir örnek olsun önde. Yani insanlar onu izliyor.
Geçen sene Kasım ayı ile birlikte Köyceğiz'de biz antrenmanlarımıza başladık. Tüm sene Dünya ve Avrupa Şampiyonası hazırlandık. Hani onlar da benimle beraber hazırlandı. Onlar da benimle birlikte o psikolojik bunalımları yaşadı. En büyük destekçilerim zaten onlar. Hani üçümüz de birlikte gerçekten hazırlandık aslında yarışa. Sadece ben ön plandaydım. Dünya Şampiyonası hani altın madalya gerçekten hani üçümüze de altın madalyaydı ve hani ilk baş ağladık yani telefonda konuşa konuşa. Hani babam ağlıyor, annem ağlıyor. Hani ben hala gerçek mi diye düşünüyorum sürekli. Hani hep birlikte kazandık bu madalyayı.
Ve Dünya Kupası geldi. Dünya Kupası'nda bir başka bir şeydi. Yani biz eşimle yalnız seyrettik. Evin içinde çığlık çığlığaydık. <laughs> Ve yarış bitmeden Elis'in ilk milliliğine beraber olduğu Candan ve ailesi bizi aradı son saniyelerde. Onlar çığlık çığlığa telefonda, ben aynı şekilde. Muhteşemdi yani, çok güzeldi. Çok güzeldi.
Daha sonrasında Dünya Şampiyonası'na tekrar aynı şeyi, hani o hedeflediğim şeyi gerçekleştirdiğimde çok mutlu oldum. Hatta gözyaşlarımı tutamadım. Çok fazla <laughs> ağladım. Avrupa Şampiyonası'nda aynısını oldu. Dünya Şampiyonası'ndan sonra da herkes yazdı, seninle beraber biz de ağladık diye. Bu çok güzel bir gurur. Çünkü küreye başladığımda en büyük isteğim buydu. Hani İstiklal Marşı'nı tüm dünyaya dinletmekti. Bunu gerçekleştirdiğimde çok mutluyum.
Şimdi bu çocuklar bireysel bir başarı getirdiler. İşin özünde bu. O acıyı onlar yaşadılar. O teknik çekmek yani kolay bir şey değil. Yani şurada bir kazmayı eline alıp bir toprağa kazmaya başlasanız bile bizim avuçunuz acıyor. 3 sefer, 5 sefer yapıp bırakırsınız ama o küreği çekmek, yani biz avuçlarını görüyorduk, yaralanıyor parmakları, avuçları yara, iltihap yapıyor. Ona rağmen kendi pansumanı yapıyordu. Ertesi gün tekrar antrenman devam ediyordu bu çocuklar. Yani sırf Elis için değil. Ya İnançlı olsun, Yılmaz'lı olsun, Onat'lı olsun. Yani bu sporun tamam fıtratında bu var ama arkasındaki yaşanan şeyler kolay şeyler değil.
Zlatou medaili získávají a mistryněmi světa do 23 let se stávají Turkey!
Fenerbahçe olarak hep bir kadınlarda bir erkeklerde ekiple Paris'e gitmek istiyoruz diyoruz ama bence bu biraz daha fazlası olacaktır. İki tane erkeklerde çok iddialı ekibimiz var. Kadınlarda şu an bir ekibimiz zaten çok olası gözüküyor ve alttan yetişen jenerasyonumuz da çok iyi. Bence ikisinde de ikişer ekiple gitmek çok olası. Bunda artık hedefimiz oraya gittikten sonra çok daha iyi yarışlar çıkarıp A final çekebilmek, o ülkelerin arasında yer almak, yani kürek kültürü olan ülkelerin arasında yer almak. Çünkü ciddi anlamda ülkemizin bu konuda bir eksiği var. Yani bizde kürek kültürümüz çok zayıf. Genelde iki kulübün üstünden dönen bir kürek yapısı var. Bunu değiştirip artık biliyorsunuz bizde önce başarı gelir sonra her şey olur. Yani çocuklara rol model olacak bazı karakterler çıkarıp küreğin ilgisini arttırmak istiyoruz.
Şimdi Elis'in aşağı yukarı 7-8 yaşından beri bir Paris hayali, bir Fransa hayali var. Paris. Mesela evde kendi odasında oda perdeleri mesela şeydir, Eyfel Kulesi'nin motifleri falan vardır. Küçük bibloları vardır. Yani hep hedefi yani ben Paris'e gideceğim, Paris'i gezeceğim. İşte bu kotayı kaçırdı, olimpiyat kotasını, Tokyo'yu. Dedim babacığım yani bu <clears throat> bir ön adım senin için. Isındım. Şimdi dünya şampiyonluğu geldik, o zaman yoktu yani kafamızda. Yani böyle bir şey yaşayacağımız. Dünya şampiyonluğu, arkasına Avrupa şampiyonluğu gelince dedim artık yani yürüyorsunuz. Demek ki belki sen Paris'e böyle gideceksin. Yani 2024 Paris Olimpiyatı belki orada sen Türkiye'yi temsil edeceksin.